Benim burada bir lime'ım vardı. Nerede o ya? Bir dakika, çok özür dilerim. Birazdan izleyeceğiniz yemeği hazırlamak 15-20 dakikadan daha uzun sürmeyecek. Bazen sadece elinize bir tabak alıp şöyle televizyon önünde akşam yemeği keyfi yapmak istersiniz. O sofra gerçekten hazırlamak çok yorucu oluyor veya üşeniyorsunuz. Ara ara yaptığım harika bir yemek var. Bugün sizinle onu paylaşacağım. İçerisinde et yok ama proteinini alabiliyorsun. Karbonhidrat var, yeşillik var, ekşisi var. Hepsi bir arada gerçekten bir lezzet cümbüşü. Peki ne yapacağız bugün? Kışa tam yakışır, etsiz, böyle bol acılı, baharatlı bir yemek yapacağız. Barbunyalı pazım olacak. İçinde kuru domates ve acı olacak. Yanına da zerdeçallı, mantarlı güzel bir pilav hazırlayacağım. Çırpılmış yoğurt ve böyle güzel naneli, maydanozlu bir turşu salatası eşlik edecek. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Böyle tabakta aslında bu yeni bowl akımının bizim eve uyarlanmış hali diyebiliriz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben hemen başlıyorum hazırlıkla. Hiçbir ön hazırlık yapmadım. Sadece size böyle güzel gözüksün diye kaselere koydum ve yeşillikleri yıkadım. Zaten o 2 dakikadan daha fazla sürmeyecektir. Pirinci bile ıslatmadım. Şimdi hemen içerisine kaynar su ekleyeceğim. Birazcık su da bekleyecek. Biraz da tuz koymam gerekiyor tabii. O beklerken biz de malzemeleri doğrayalım. Yeşillikleri, sebzeleri. Ben şu anda bir kişilik hazırlıyorum. Bir kişilik hazırladığım için yarım su bardağından bir parmak fazla baldo pirinç kullandım. Tabii ki isterseniz iki kişilik yaparsanız bir su bardağı koyun pirinci. Tamam, bu kenarda bekliyor. Mantarlar da böyle hafif soyulmuş. Ben bunları bir sileyim. Hemen mantarları doğrayacağım. Şöyle ufak çamurları var, onları alıyorum. Yani bir kişi için 6-7 tane mantar zaten yeterli. Tamam. Bakayım, 5 tane yeterli bence. Evet, mantarları şimdi hemen minik minik doğrayacağım. Şak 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 şak. Hiç önemli değil şekli. Çünkü pilavın içerisine koyacağım. Tabii dişe gelsin istiyorsanız o zaman biraz daha büyük doğrayabilirsiniz. Bunu şimdi ben bir kaseye alayım kenara. Hatta kenara almayayım, ocağa götüreyim ben bunları. Oradan da zaman kazanmış oluruz. Şimdi önce bunlar suyunu salsın. Kapağını da kapatıyorum. Şimdi acılı, barbunyalı fasulye için soğanımı doğrayacağım. Yine bunu da küçük küçük yemeklik doğruyoruz. Yarım soğan yeterli bu arada.
Bu da tamam. Bunu da başlıyorum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Şöyle hop. Tamam, bu burada şimdi muhtemelen bir 5 dakika kadar sotelenecek. Böyle güzel sesler çıkmaya başlayınca baharatlarını koyacağım ki o baharatlar daha böyle tat versin. Hem de baharatların tadı ortaya çıksın diye. Bu burada beklesin. Şimdi puzzle'ımız var. Neden pazıyı seçtim? Normalde ıspanakla da yapılabilir bu yemek ama ıspanağı yıkamak gerçekten büyük bir olay. Yani 5-6 kere o suyunu değiştirmek gerekiyor. Ama pazı öyle bir şey değil. Pazı çok kolay yıkanabiliyor. O yüzden böyle hızlı yemek yapmak istediğiniz zaman pazıyı tercih etmenizi öneririm. Şimdi bunları bir parmak kalınlığında güzelce ince şeritler halinde kesiyorum. Saplarını da kullanıyorum. Zaten çok pişmesini önermiyorum. En son koyacağım pazıları. Şöyle onlar bir kenarda beklesin. Mantarların da kapağını hemen açıyorum ki çabuk buharlaşsın içindeki su. Bir avuç maydanoz, bir avuç da naneyi şöyle birleştiriyorum ve ince ince kıyıyorum. Hemen bunları salata yapacağım kaseye koyuyorum. Soğanlardan ses çıkıyordu. Hemen geldik şöyle. Güzel. Yanmadan yakalamışız. Biraz altını kısıyorum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Pul biber, kimyon yeterli olacak. Bir de zerdeçalı da çıkardım pilav için. Etsiz bir yemek yapıyoruz ama proteinli bir yemek yapıyoruz. Yani mantardan alacak bir yerde. O yüzden aslında barbunyaya çok yakışıyor kimyon. Fazlası da pek hoş olmuyor. O yüzden kaşığın ucuyla koydum. O yeter ona. Pul biberi biraz daha fazla koyacağım. Yarım çay kaşığı kadar yeterli pul biberde. Ben acıyı çok seviyorum. Daha sonradan biraz daha ekliyorum. Acı sevmeyenler koymayabilir ama bağışıklığı gerçekten çok etkiliyor acı. Tamam, bu çok güzel. Hemen domates rendesi koyuyorum. Kışlık domatesiniz de olabilir. Şöyle onu da bir iki karıştırdım ve konserve haşlanmış barbunya koyuyorum. Tabii ki bu çok fazla. 4 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Yine sizin kışlık hazırlığınız varsa içerisine kuru fasulye de koyabilirsiniz veya nohut da koyabilirsiniz. Hepsi çok yakışıyor. Ben özellikle barbunya kullanıyorum ama Meksika fasulyesi de koyduğum zamanlar oldu. O da nefis oluyor. Şimdi bunu karıştırıyorum ve suyunu koyacağım. Biraz sebze suyu var. Tabii ki içinde et olmadığı için sebze suyu koymayı tercih ettim ben. Tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Pilav için de aynı şekilde. Mantarların üzerine tereyağı koyuyorum. Biraz da sıvı yağ, tereyağı yanmasın diye.
Şöyle güzelce soteliyorum. Seni de yalnız bırakmayalım. Bu arada tabii ki de sebze suyu, et suyu kullanabilirsiniz dedim ama normal suyla da çok lezzetli oluyor. Zaten içerisinde domates ve baharatlar olduğu için. Ben böyle ekstra bir daha tat katmak amaçlı söyledim. Tuzunu da koyuyorum. Şöyle bir iki tane kurutulmuş domates ekledikten sonra iki tane yeter bir kişi için. Doğrayabilirsiniz ama ben bütün koymayı tercih ediyorum. Hem böyle görsel olarak da güzel duruyor. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. En son pazılar içerisine girecek. Mantarlar hazır. Pirinci koymadan hemen önce zerdeçal koyuyorum. Bu baharatı da tabii ki abartmamak gerekiyor. O zaman acı bir tat oluyor. Yeterli. Karıştırdım bir güzel. Hemen rengini verdi zaten. Pirinçleri ekliyorum. Oh, çok güzel koku. Biraz saydamlaşsın pirinçler. Sonra hemen kaynar su ekleyeceğim. Kalan sebze suyunu da buna ekleyebiliriz. Tuzunu da koyacağım ve her şeyin artık pişmesini bekleyeceğim. Pirinç tabii az olduğu için çok çabuk da pişiyor. Bu az bir şey kavrulurken ben de hemen ortalığı toparlayayım. Bakalım. Evet, saydamlaşmaya başlamış. Sıcak suyumuz hazır. Artık dökebiliriz. Tuzunu verelim. Evet. Şimdi önce harlı ateşte fokurdayana kadar pişiriyorum. Ardından altını kısacağım ve demlemeye bırakacağım. Biraz da bunun durumuna bakalım. Altını kıstığımız için daha fokurdamamış. Bunları burada bırakıyorum. Ve son böyle rötuşlarımız için bir iki işlemimiz var. O yüzden tezgaha doğru geçiyorum. Turşuyu küp küp doğruyorum. Şöyle dörde bölüp minik minik doğramamız yeterli. Normalde turşuyu böyle ayrı bir servis tabağına alırız, koyarız sofraya. Bunda turşu da tabakta. Maydanoz ve taze naneyi doğramıştık zaten. Şimdi turşuyu da bunun içerisine alıyoruz. Çok az zeytinyağı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Normalde marketten limon aldığımı zannediyordum ama almamışım. Lime vardı dolapta. Lime sıkacağım ama normalde limon sıkabilirsiniz tabii ki. Zaten turşu da tuz olduğu için koymuyorum. Bunu karıştırıyorum ve bu kadar basit ama bir o kadar da lezzetli. Hemen şöyle karıştırdım. Birazcık daha limon istiyor. Bunu tabağa hemen koymadan önce hazırlamanızda fayda var. Yoksa nane biraz kararabilir. Bu hazır. Şimdi ben bunu kenara alayım. Bir şunun durumuna bakalım. Evet, güzelce kaynamaya başlamış ama bence biraz daha var. Bekliyoruz.
Evet, yemeğimiz fokur fokur kaynıyor. O yüzden pazılar artık içerisine girebilir. Şöyle koyuyorum, tamamını koyuyorum ve birazdan sihir olacak ve <laughs> bayağı az kalacak içinde. Kapağını kapattım. O kendi kendine zaten böyle aşağı doğru inmeye başlayacak. Daha sonra karıştıracağız. Yemek hazır. Bunu da artık altını kısabilirim. Ben hemen bir su içeyim. Onlar zaten o sırada hazır olur. Bir pilavın en iyi arkadaşı. <laughs> Demlenmesine yardımcı. Hemen koyduk. Bu arada ben şuna da bir bakalım, göz gezdirelim. Mis. Evet, tam istediğim gibi. Artık bu da böyle harlı harlı tabağa konmaz. Bunu da altını kapatıyorum. Çünkü suyu falan gayet kıvamlı ve güzel olmuş. Artık hazırız. Üf, mis gibi koktu. Şimdi yoğurdum var dolapta. Hemen onu da alayım unutmadan. Bir de çörek otunu hazır gelmişken buraya. Ay bir de süs için şunu da alayım. Tatlı toz biber. Evet. Ben süzme yoğurt kullanacağım ama normal yoğurt da tabii ki olur. Sarımsaklı da koyabilirsiniz zevkinize göre. Ben sarımsaklı yapmayacağım. Sadece normal süzme yoğurt. Kıvamını çok seviyorum çünkü. Şöyle sadece bir karıştırmamız yeterli. Tamam. Oh, dumanı üstünde. Şimdi öncelikle pilavı koyuyorum. Harika gözüküyor gerçekten. Bayıldım. Bir güzel yayıyorum. Şimdi yanına sulu yemeğini koyacağım. Pazılı, acılı pazımızı. Mis gibi kokuyor. O kimyon az bir şey koymamıza rağmen kimyon gerçekten kendini belli ediyor. Şöyle biraz suyun altı akması için şöyle sulu kısmını şu tarafa doğru koyuyorum. Bereketli oldu, biraz fazla oldu. Ertesi güne de tabii ki kalabilir bu arada. Dışarıda sesimizi duyan bir kedi var galiba. Bayağı miyavlamaya başladı, acıkmış o da. Evet, yanına yoğurdunu ekliyorum. Şöyle bir kaşık yeterli. Hadi 1,5 olsun. Salatamızı da hemen şu kenara doğru yerleştirdik. Şimdi burada antioksidan özelliği olan zerdeçal var. Notumu almıştım. Ona bakıyorum ben hemen. Evet, kürkümin sayesinde vücudumuzun iltihaplardan temizlenmesini sağlıyormuş. Ve çörek otu koyuyorum. Bu da hücre yenilenmesine yardımcı oluyor. Böyle gerçekten hem sağlıklı hem de gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Şu kenarlarını şöyle bir silelim. Ondan sonra yiyelim.
Bir kere kokular net anne yemeği. Onu söyleyebilirim daha tatmadan önce. Başlıyorum artık, dayanamıyorum. Biraz da pazıdan. Pilavı daha önceden neden böyle yapmadım diyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok kıvamlı ve güzel olmuş. Mantar aşırı yakışıyor. Ben daha önceden yaptım ama zerdeçal koymamıştım. Zerdeçal da kesinlikle çok çok güzel bir lezzet ve görüntü katmış. Barbunyalı pazıya da zaten gerçekten diyecek bir şeyim yok. Böyle boğazınızı acı yakıyor. Gerçekten anne yemeği hissiyatı var. Çok seviyorum ben o yüzden. Ve et olmamasına rağmen aratmıyor. Öyle de söyleyebilirim. Hem kimyondan hem de mantardan dolayı. Böyle hepsini birbirine karıştırıp yemek istiyorum şu anda. Bu tarafta da, yani yoğurt ve turşu tarafında da aslında yemeği rahatlatan ürünler var. Arada bir salata atmışsınız gibi ağzınıza hissiyat veriyor. Şöyle ortadan salata bandırmışsınız gibi. Yoğurt da ağzınızı temizliyor. Maksimum 19 dakika sürdü ve ben bu yemekten çok memnun kaldım. Şimdi böyle gidip televizyon karşısına oturup keyifli keyifli o yemek yerken izlediğim dizilerden birini izlemek istiyorum. Ben kaptırdım kendimi de. <laughs> O zaman görüşürüz.